Ya biz ilk başta çok fenaydık ha. Ben, o da kabul eder. Gelene gidene hani artık insanlar bizim e, tayfa headline'ına bir şey atmaya korkuyorlardı. Ya da işte tabii Gökhan Karabulut ya hele Con Dalton'a bir şey söyleyeceğim.
Ha, trollüyordunuz.
Bak ya bak daha neler yani.
Of. Con Dalton'un ilk iki yüz postu zaten şey, aman söylemeyin siker, aman söylemeyin yapar, aman kafa kesiyor, aman öyle yapıyor.
Aha öyle öyle. Con Dalton öyle koy falan öyle öyle. Ya düşün benim gibi bir adam bile normalde işte Mustafa beni tanıdıktan sonra da söyledi.
Ya
Ya sen aslında çok daha başka bir adammışsın. O işte illüzyon diyeyim. Onun içine girince böyle bir sert erkekmiş gibi. Böyle karizmatik erkekmiş gibi.
Hmm.
Onu bilerek yaptığımız bir şey değildi ama artık zaten öyle bir durumumuz yok.
tayfa başta şey ya, şey gibi düşün bunu, sınıfın arka sıraları gibi.
Ha işte öyle hani hoşlanır ya kızlar lisedeki böyle serseri tayfa falan böyle.
Hı, evet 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 evet.
Kızlara bakmazlar, hani sadece yolları bellidir, beraber aralarına kimseyi almazlar, saçmalayanı tokatlarlar, hani o kafadaydık.
Hmm.
Ama ondan sonra e, hani bu olayı bazen abarttık, aramızdan bazı itici gelenler oldu.
Tabii tabii itici gelmeye başladı.
Hani ciddi kötü noktalara geleceğini düşünerek biraz daha saldık, biraz daha safları şey yaptık, sıktık, açtık.
Kendi aramızda muhabbete döndük biraz daha. İşte arka planda konuşuyoruz falan.
Arka planda döndük. Ben şeyi merak ediyorum abi seninle ilgili.
Ne ya?
Zaten soru gelmiş Ozan kardeşimizden, Gültekin'den.
Gültekin.
Ozan Gültekin.
Selam olsun buradan Ozan'a. Ee, şunu soruyorlar. Skorplarından izlediğimiz kadarıyla Gökhan abi çok kültür seviyesi yüksek, sanatsever, bilgili bir abimize benziyor.
Abartıyorlar ya.
Bunu eminiz ki e, okuduğu kitaplardan veya işte gezdiği, gittiği yerlerden
Okurum ama bazen işte e, dışarıdan göründüğümüz bizi abartabiliyor. Mesela bir insana bir entelektüel sıfatı koymak benim için çok muazzam bir şeydir. Çok zor bir şey.
bence de.
Yani bir adam entelektüel diyorsan o adamın yiyip bitirmiş olma.
Ama Scorp da sensin abi o.
Yani nacizane belki öyle olabilir ama ya birine diyorsan ki bu adam entelektüel <laughs> yani tabii canım ya kimler kimler var.
Belki Galata'da, Karaköy'de tokatlarlar seni ama. <laughs>
Bak onların yanında ben kimim ki yani.
Aynen öyle.
Ama okumaya çalışırım, gezmeye çalışırım. E, gündemi pek takip etmiyorum bir yıldır.
Hı hı.
Çünkü gündemden koptuğun zaman daha yaratıcı olabiliyorsun. Bunu fark ettim. Bir şeyler yazıp çizmeye çalışıyorum. Kendimce, kendi çapımda. Benim kendimde sevdiğim şey çapımı biliyor olmam. Benim bir çapım var.
Bence de.
Yani ben şu an bir, bugüne kadar biriktik, dik, hmm, konuşamadım.
Biriktirdiğin.
Biriktirdiklerim.
Anladınız onu.
Aynen.
O kadar biriktirdim ve odur yani. Onun dışına çıkarsam boğulurum ben biliyorum.
Hı hı.
Yani en azından daha fazla biriktirdikten sonra
Çok zormuş be biriktirmek.
Diksiyon dersi.
abi bu kadar da zor olmamalı. Kolay bir kelimeyi söyleyemedim.
<laughs>
Daha fazla olduktan sonra bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şu an bir benim için bir hazırlık süreci gibi hayata. İşte
Sürekli geziyorsun, sürekli.
ya bir kafaya esiyor gidiyorum. Öyle mesela çok stabil, huzurlu bir adamımdır. Yani düz bir adamımdır. Çok ekstrem olaylarım yoktur. Ama bir anda kafam attığı zaman hiç ummadığım şey basıp gidiyorum yani.
Basıp gidebilirsin.
Tek başıma da gidiyorum. Hani kimseye ihtiyaç duymuyorum. Yalnızlığımı seviyorum çünkü. Yalnızlık insana E, kıymetli bir şey aslında yalnızlık.
İyi geliyor.
Biz bunun farkında değiliz.
Bazen sakinliğim beni çıldırtıyor.
Evet, öyle bir durum var.
<laughs> Hani çok
Ben çok sakinim mesela.
Ya ama elektriği bence çok şey yani ben bugün tanıştım ilk defa ve elektriği gerçekten çok sakin ve insanı rahatlatan bir şey.
sakin ya. Yerinde.
Mesela yani Mustafa tam tersi kaostur.
Tabii.
O da yeri geldiğinde e, <clears throat> iyi bir şey yani enerjini yükseltiyor ve
Tabii tabii. Ben, ben mesela Mustafa'ya özendiğimde tabii tabii
Tamamlıyoruz belki birbirimizi yani.
aynen.
özendiğim noktalar oluyor. Ay adam diyorum ki ya muazzam ya.
Ben de de
Nasıl aldı götürdü bizi gibisinden oluyor. Bazen de adam ya oğlum bir dur diyorum ya, tamam mı?
aynen.
Öyle bir şey oluyor. O da bana diyor ki abi bu kadar da sakin olunmaz falan diye. Çünkü ortamda bir gerginlik oluyor. Ben böyleyim. Olur mu abi?
Aynen yani. yani.
Yani
Ben tayfadan Gökhan abi kendini anlattı. Ben tayfadan çekeyim, sonra Gökhan abiye tekrar getireyim konuyu. Tayfayı bir yelkenli gibi düşünün. Bunun bir balonu var. Tamam, buna rüzgar geldikçe sen balonu gerersen daha hızlı gidersin. Ben balon gibiyim. Ama o da bu, bu tay, tayfanın, bu yelkenlinin bir de ağırlığı var. Hani o tabanının, o gövdesinin. O ağırlık Gökhan abi mesela. Anladın mı? Erman abi rota mesela.
tabii tabii. İşte bizde hep böyle metaforlar var mesela.
Aynen.
Anladın mı?
Yani
Sürekli
<laughs> Hep metafor.
bunu mesela çok ilgimi çekti bu şu anda.
metaforlaştırabiliriz.
Mesela tayfadaki insanları bir kelimeyle tarif etmen gerekirse nasıl dersin?
Oo, güzel soru.
Oo.
Kelime, yani bir kelime belki sıkıntı olur ama yine metafor mu yapacağız lan?
Yok bence metafor direkt bir kelime ya. Mesela seni atıyorum sakin, çılgın, bilmem falan.
Kelime şimdi bu, bu kelime yüklem mi olsun yoksa sıfat mı olsun? Yani
Sıfat, sıfat.
Sıfat olsun ya.
sıfat olsun. Yani
Erman Açiler.
Kendine göre.
Erman Açıler. Ee, bomba bence Erman Açıler. Bomba olur. Çünkü adamdan ne çıkacağı belli olmaz ve her an patlayabilir.
Böyle açıklayarak güzel oldu hatta sıfat.
Çünkü yani şey değil. E, ben mesela ikimizin ortası gibi. O burada, ben burada, Erman burada duruyor.
Hmm.
Aynen.
Tamam mı?
Ne yapacağı belli olmuyor yani.
Kafa o. Şimdi mesela çok san- sanatçıdır zaten. Sanat kafası var.
Hmm, söyledim.
Mesela Mustafa mesela mu- muazzam bir müzisyen. Onun da çok iyi bir müzik kafası var. Yani ortalarda duruyor ve ne zaman ne yapacağı hiç belli olmuyor. Erman öyle bir adam. Ee, Yiğit Yiğit şovmen mesela. Çok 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 şovmendir.
Of. Büyük şovmen.
İyi şovmendir. Yani kam- kamera oyuncu zaten kameraları iyi oynar.
Büyük şov ama iyi şovmen.
Bunu negatif bir şey olarak
Ona ben gülüyorum.
Yok, negatif değil.
söylemiyorum.
Evet, ona bayağı
Yiğit'ciğim
Kesinlikle negatif değil.
gülüyorum.
iltifat ediyorum aslında. Yani yanlış ters bir şey söylemiyorum.
Filinta'da oynayandı değil mi? Ha, bıyık.
Aynen aynen aynen.
Tamam, okey.
Bıyıklı.
Jön yani.
Jön bir adam.
Hani
Ben hep onu efendi usulü karıştırıyorum sürekli böyle ama o, şu açı tabii onu şey yapıyor.
Tabii.
Şuradaki.
ya kan kameraya yakışır ya bir adam. Hani buradayım der. O o yani.
Hı, aynen.
E, kim var? Sen varsın. Yani Mustafa'ya bir kelime hakikaten.
Beni son beni beni en sona bıraksana.
Mayın.
Ona bomba buna.
Onur Şah Onur Şahin'dir.
<laughs> Onur Şahin'dir. Onur Şahin'dir. Ee,
Damat Ferit değil be abi. <laughs> Damat Ferit ya.
Damat Ferit. Evet, olabilir. Damat Ferit olabilir. Adam iyi adam ya. İyi, iyi bir adam yani.
Benim.
İyi yani. Değil mi?
Ya her şey
Güzel adam dediğiniz insanlar var ya, öyle bir adam. Kimse de çok şey yapmaz.
bunu şey e,
Münakaşaya girmez.
Aynen tayfada mesela o nasıl tutundu o ilk zamanlarında?
anlatacağım. Ben şöyle şuradan gideceğim. Eskiden bir oyun vardı bizim çocukluğumuzda. Championship Manager.
Aa, benim efsane.
Bütün adamların şeyleri vardı. Skill'lerinin pointleri vardı.
Hı hı.
En yükseği yirmi idi. Ya Onur'un hani bir adam vardı. Çok iyi dribbling yapar. Yardırır. Ama tekniği yoktur.
Bir adam vardır, tekniktir ama yavaştır. Toptan geliyorum sürekli. Toptan örnek veriyorum.
Yani sürekli futbol. <laughs>
Bu futbolu da çok sevmem.
Hayal anlamasın diye.
Aynen ben
<laughs>
Kız, kız arkadaşım futbol şey spor spikeri de ondan oradan oradan şey yapıyor.
dribble. Ha, tahmin ettim bak ne kadar zeki insanım değil mi?
Çakal bak nasıl oynuyor, görüyor musun?
Aynen.
Nasıl oynuyor?
<laughs>
Böyle de bir adam işte.
Neyse ondan sonra mesela ben dribbling'i iyi bir adamım. Onur şey Erman abi teknik oynayan bir adam. Onur abi hepsinin stabil, hepsinin iyi olduğunu düşün. Anladın mı? Hepsinin mesela driblingim yirmi ise benim, Onur'un on beş ama Onur'un tekniği de on beş. Erman abinin yirmi ise tekniği, driblingi on beş veya daha düşük. Anladın mı? Hani Onur dengeliyor.
Anladım anladım böyle şey.
Onur denge bir adam.
Ama mesela siz anladığım kadarıyla, anlattığın kadarıyla yani <clears throat> tayfa ilk zamanlarda böyle bir serseri mayın gibi girmiş ortalığa.
Hı, evet.
Hani mesela Onur gibi bir insan nasıl tutun?
O da öyleydi.
Yani o da mı insanları trollerken falan?
Ya ben bak ben, ben mesela Onur'dan daha tabii tabii
Çünkü şu an
Vefasızlık da yapmayalım. Cins nasıl bir adam?
cins, e, ben cinse yorum yapmayayım yani.
Cins. Cins bir adam.
Cins, cins adam yani cins.
Cins bir adam.
Ya dediğim gibi şeyi söyleyeceğim.
Cins cins bir adam.
Onur mesela ben kendimden eşik, ben hep onu da derdim sizin eşiğiniz benim diye. Çünkü ben eğer ben yani bir selfie çekemeyen adam Scorp çekmeye başlamış ve hiç karşımdakini kırmak istemeyen bir adam olarak birilerine bir şey söylüyorsam lan bir an hatta düşün ne yapıyorum lan ben dedim.
Aynen.
Ve bir sinerjiye giriyoruz mesela. Onur benden daha sertti o konularda falan tabii.
ha öyle mi?
En alttaki bendim o konuda.
Alt eşik yani.
E, eşik bendim yani tabii.
Üstü de Mustafa herhalde.
E, zir, cins de fena değildi.
<laughs> Gittikçe gidiyor.
Cins belki senden daha.
Cins de zirveydi.
Ha öyle mi?
Ya ben diyorum ya sana, Maradona ile Pele yani takımda oynatamazsın.
Beraberdim Ya çok fenaydılar yani.
İki cambaz, bir ipe.
Hani e, ya bir süreden sonra lider olma çabası gibi değil.
<laughs>
Böyle aslında bizim tayfanın bir lideri yok ama hani bir şey var. Biri ya tayfayı şöyle düşün, kale gibi düşün, tamam mı? Kalenin değişik noktaları vardır. Biri ok atar ya, sürekli metafor. Bugün çok
Evet, ben de şu an çok
Ya metafor be.
şairim. Bugün acayip şairim. Biri ok atar, biri top atar, biri savunur. Ben sinirli adamım mesela, anladın mı? Fevriyim biraz. Hani nerede ne yapacağım belli değil. Çakılma kız, çakız makız. Bir e, Scorp'ta söyledi. Tayf, şey, Scorp'un enleri headline'ında. Mustafa'nın arkası yarın ne yapacağı belli değil. Ha, öyle. Böyle bir adam da lazım. Cins de böyleydi. Belki aramızda bir rekabet yoktu ama hani değiştiğini gördük ben. Ben onu sivrileşme oldu.
belki bir sivrileşme.
Yanlış anladığını düşündüm. Aramızdan ayrıldı. Kadir arkadaşımız çok iyi bir adamdır.
Kadir Orkun.
Kadir Orkut. Onu da söyleyebilirsin.
Hı hı, o kadar yani.
Hani Kadir Orkut nasıl bir adam?
Çok çok temiz, çok saf bir adam.
Çok temiz, çok saf, çok hani çok iyi niyetli.
Çok, çok seviyorum. Hala görüşüyoruz zaten.
Ama hani bu kadar iyi niyet mesela. Aradığımız şey belki bu değil. Biz bu arada bir gün Scorp çekiyoruz Hayal'le. Ee, bir kadına rastladım caddede. Bağdat Caddesi'nde. Scorp çektim böyle hiç sormadan. Neyse devam ettik güle güle. Güzel bir Scorp'tu. Headline hatırlamıyorum. Ardından kadın koşa koşa arkamızdan geldi. Sen benden izini aldın mı diyor böyle. Dedim Almadım, kusura bakmayın dedim. Hayal birden şey yaptı. İzin mi almamız lazımdı ya falan yaptı böyle. Kadınla birbirlerine girecekler. Abi kadının önünde bir bebek arabası var, hamiledir vesaire dedim.
Ama o üslup yani mesela benim, ben normalde senin gibi fevri bir insan değilim. Bellidir de elektriğinden. Şey sakinimdir sakinimdir ama terbiyesizliğe katlanamam ve saygısızlığa katlanamam.
Ha, ben de de öyle.
Hani kalkıp da sen benimle o üslupla konuşamazsın. Beni tanımıyorsun, etmiyorsun. Emredemezsin bana, seveceksin falan.
Ben aldım elinden kadın.
Ay Mustafa'dan beklersin normalde saldırmasını.
<laughs>
Beni aldı bayağı böyle hadi yürü kızım gidiyoruz diye böyle çeke çeke götürdü.
Aynen öyle. Ya hiç beklenmedik öyle şeyler de oluyor.
Yapıyor öyle şeyler ya.
Kadir'e saydım, ben kaldım herhalde.
Sen abi işte seni en iyi çal yorumladı ya.
Ben kendimi anlattım.
Arkası yarındır yani Mustafa.
Mayın ya böyle bence. Mayın.
Mayın böyle Nusret mayın gemisi.
Basacağım mı basmayacağım mı belli değil.
<laughs>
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 Ya adam ama patlatır yani.
Koyacaksın canlı bomba.
Sıkıntı şey yok yani. R yok. <laughs> Jargon da kullandım.
Kendini nasıl tanımlıyorsun abi?
Oo abi onu nasıl tanımıyorum ya?
Yavaş yavaş zaten son dakikalara
Aynen.
Aynen.
geliyor.
Tayfayı da tayfayı da bitirelim.
beş altı dakikamız kaldı.
Ee, kendimi nasıl tanım? Abi ben
Kimya.
huzur ya. Ben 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 huzur kafasıyım abi. Yani ben
Hızır hızır değil mi?
Ben neden kimyayı çok merak ediyorum bu arada.
din neden kimya?
Bu sen şey cevap ver, ben soru soracağım.
İşte ben hani huzur derim kendime, hani çok takılmıyorum yani kendimi çok düşünmüyorum açıkçası. Sizi düşüneyim daha iyi.
Benim yüzümden sana yüz yılın trollünü yapmam. Herkesin seni kimya öğretmeni zannetmesi.
Ya öyle mi gerçekten?
Tabii tabii öyle bir şey. Ya
Ben öyle bir troll
Aa.
ayıp var işte abi.
verdim ya. Ben hepsini trolledim bu arada. Tayfadaki herkesin inceden trolledim.
Herkes.
Hiçbirinin haberi yok.
Herkes beni şu an mesela bir otuz yaşında öğretmen görüyor.
<laughs>
Yani tipim de müsait. Adamlara diyorum ki ben doksan bir doğumluyum arkadaşlar, tamam mı?
Estağfurullah ya.
Bunu her yerde söylemek istiyorum artık bak.
Abi diyorum falan. Eliyorum.
Abi bak şimdi abi der, kimya öğretmeni der. Herkes cidden böyle hocam merhaba lan ne hocası falan. Yani yaptı
<laughs>
Bu ne zaman oluyor ya?
mı? Ta ilk başlarda.
Eskişehir'de, Ankara'da, her yerde
Ha, o yüzden merak ettim.
Aynen.
yaşıyor bunu. <laughs>
Her yere gidince böyle kimlik çıkartıyorum falan. Bak doksan bir.
Bak- <laughs>
Ya öyle, öyle bir durum var yani.
Beni o kadar büyük zannetme.
Ben ne kimya
Huzur.
Çünkü sanat yani mesela konuştuğumuzda sanat tarafını hep onu açmak istedin falan.
tabii tabii. Tabii. İlgi alanlarım onlar. Ondan anlıyorum. Ondan konuşmak istiyorum. Sinemayı çok seviyorum. Resmi çok seviyorum. Yeni yeni heykele falan girmeyi. Ya bunları yapmıyorum. Tamam bir sanat severim. Tamamen gözlemliyorum. Geziyorum, okuyorum falan. Ya bilimle de bilimi de çok seviyorum ama bilimin sevdiğim yanları genelde felsefeyle ilgili olan işte kuantumdur falan.
Hı. Ha, aynen.
İşte çekirdek kimyasıdır falan. Yani kimyada da mesela işte okulumu bir sene uzatmış bir adamım. E, bazı derslerim A varken birçok dersim F F.
Hı.
Çünkü ben işte kimyanın ameleliği dediğim <laughs> kısım kendi kendime işte analitik kimyada analiz yaparken ben
Tamam.
Hala bana sabun yapacak.
e, yaparız abi işte.
<laughs>
Şuraya biraz daha yaklaşayım da böyle elektriğimi temizlesin falan. Hakikaten çok iyi bir elektriğin var ya. Daha önce söylendi mi sana?
Ya söyleniyor bazen de hani karşılıklı bir şey. Yani ben senden onu almasam sana o elektriği veremem yani. Ya da Mustafa ile işte farklı bir diyalog olmasa. Ya bu acayip bir adam yani.
Alan el veren elden üstündür.
Ya ne bileyim şey olayını bilmiyorum. Hani bu çok böyle entelektüel triplere de girmek istemiyorum. Her seferinde de söylerim. Ulan bak diyorum ben Bayburt'ta doğdum büyüdüm. Ben Bayburtluyum yani, tamam mı?
Bayburt, hoppa. Gelir mi sen, gelir misin?
Ben liseyi falan da orada okudum. Benim ailem hala orada yaşıyor ve ben memur çocuğuyum. Bizde herkes memurdur, bürokrattır. Ticaret yoktur, risk yoktur bizim ailede. Öyle bir gelenekten geliyorum. Hani ona rağmen oradan çıkıp da böyle farklı kafalar yaşayabilmek.
Hı hı.
Bayburt'ta beni çok sevmezler zaten.
Bana bir şey, onlara böyle üstten bakıyormuş
Gavur.
Ha, öyle zannediyorum.
mesela.
Gavur, münafık.
Öyle bakın. İşte en son gezi eylemlerinde katıldık falan, Facebook'tan, Twitter'dan bir şeyler yazdık.
<laughs> Mına, mına.
Komünist derler bana, ben solcu değilimdir mesela. Yani ben sol sevmem.
Ne?
Liberal bir adamımdır. Bana komünist diye arkamdan seslenirler falan memlekette. Öyle tuhaf şeyler var.
Var var, o doğuda genel
O, evet evet
Ya doğuda var ya.
öyle ön
evet evet.
Şimdi öyle bir yerden çok ama hiç yadırgamam, şey yapmam çünkü kültürü biliyorum.
yargı var.
Çok sevdiğim bir şehirdir. Yani İstanbul'u nasıl seviyorsam Bayburt'u da öyle severim. O insanları da öyle severim.
Ben son bir şey sormak istiyorum. Sanatla ilgili yani çok ilgimi çekti.
Hı hı.
Bu sanatla ilgili yani sanat tarihiyle mi daha çok ilgilenirsin? Mesela sinemada e, yönetmenlere bakarak mı filmleri izlersin yoksa yani yönetmen sinemasına mı yoksa sadece izledikçe denk geldikçe mi?
Tabii. Kesinlikle yönetmen sineması.
Kimler?
Tek tek e, ben Coen Biraderler hastasıyım.
Hmm.
E, zaten e, Tarkovski e, söylemeye gerek yok. E, çok iyi bir Nuri Bilge Ceylan fanıyım. <laughs>
Erman Atiler. <laughs>
Yani Nuri Bilge Ceylan seviyorum demek bu ülkede biraz şey oluyor ya işte entel
Hayır şöyle aynen.
Bizim tayfada son ses kayıtlarında on beş saniyelik ses kayıtları atıyoruz.
alakası yok, adam yapıyor yani. Tabii of ya bak WhatsApp grubunda sanat yapıyoruz.
Sonunda söyleyeceğimizi söylüyoruz.
Böyle saçma triplere giriyoruz falan yani.
Ama öyle triplerimiz var mesela. Basıyorum ses kaydına, arkadan se- kuş sesleri.
Alttan mesela trafik Erman mesela şey yapıyor.
Karaköy'deyim, trafik sesleri.
Bir şey söyleyecek, kalkıyor böyle. Şimdi söylersin, basarsın, kaydedersin. Giriyor, kapıyı açıyor. Arkadan kapının sesini veriyor. O ses geliyor.
Aynen aynen.
<laughs> Aa şaka gibi.
Oturuyor. Oturuyor, sandalyeye çekiyor.
Oturuyor, o ses giriyor. O sesi alıyorsun.
Evet haklısın Gökhan. Kapatıyor.
Bu kadar.
Bu. Ve saçmalıklar yapıyor.
Oha çok güzel.
Öyle <laughs>
Biraz dinlesenize bittikten sonra çok aşırı merak etme eğer özel şeyler yoksa.
çok yük üstte kaldı
Çok üstte kaldı.
Ha.
Çok üstte kaldı.
yani. Böyle anlık tepkilerimiz oluyor yani.
Ya anlık çıkan şeyler. Böyle manyakça şeyler.
<laughs>
Sanat tarihini çok seviyorum.
Resim yani.
Resim, heykel, e, gittiğim müzelerde işte gezebildiğim kadar işte sağdan soldan arttırdığımla işte ben şey de diyorum mesela bazen yurt dışına çıkıyorum falan üç dört ayda bir.
En
Müzeler falan.
Yani
son şey, bir önündeki plan nedir abi? Nereye gidiyorsun?
onu söyleyeceğim. Yani ben insanlara bunu söylediğim zaman insanlar bana şey diyor. Aa zengin galiba. Yok ulan ben memur çocuğu bir adamım. Yeri geliyor sizin bir yemeğe verdiğiniz parayla ben gidip işte Fransa'da bir hafta takılıyorum falan işte.
Hı.
E, Burada adam bir işte X mekanda veriyor.
Tabii canım isteyen şey yapıyor yani biliyorum.
Ne kadar verirsen o kadar yani istediğine bağlı.
Aynen.
E, genelde sanat galerilerini falan geziyorum. Ya da sanat tarihi müzelerini falan geziyorum.
Yani şey isim isim bilir misin yani?
Ya işte benim en şey, müze olarak mı ressam olarak mı?
İlgilenir misin? Yok yok ressam olarak.
Ben e, bin dört yüzlerden Velázquez, İspanyol, e, Madrid'de çok hastasıyımdır.
Ha, aa, şaka mısın?
E, modern dönemden de e, seninle konuştuk. Jean-Michel Basquiat, Mustafa'nın
Aynen.
Ha, onu bilmiyorum ya.
tavsiyesiyle baktım. O çok bomba bir adam. E, Richard <laughs> vardır evet.
Ben böyle konuşmuyorum, şey yapmıyorum ama yani benim tişörtlerim, giyim tarzım biraz şey sanatsal.
E, Pop Art'tan da mesela Andy Warhol derler.
Andy Warhol değil.
Ben de severim ama onun bir tık üstü Richard Hamilton diye bir abimiz var.
Ha, biliyorum onu da.
Madrid'de bir sergisi vardı, ona gitmiştim. Ondan orada keşfettim. Çok muazzam bir adammış o da.
Sanat tarihi almıştık. Çok çok keyifli ya.
Çok keyifli. Yani işte mesela Picasso Picasso derler. Picasso'yu severim ama çok böyle şeydir. Kendini beğenmiş pezevenk bir adamdır Picasso.
Hayır.
Öyledir yani.
<laughs> Anthony Hopkins'in oynadığı Picasso şeyini izlemiş miydin?
Yok, Picasso'nun çok şeyini izledim. Şey uyarlamalarını onu bilmiyorum.
Ha, ha aynen. Bayağı güzel onu da izle.
Juan Miro mesela hayranıyımdır.
Joan Miro'yu Barcelona'yı Barcelona yapan adamdır. Çok severim. Bütün eserlerini yakından bilirim. Hatta İstanbul'da birçok mekanda tablosunu görürsünüz ama Joan Miro kim deseler bil- bilinmez. Bizde öyle maalesef öyle bir durum var. Ve bir sürü isim sayabilirim hani aklıma gelenler.
Sabaha kadar sayar eminim ya.
Aynen. O yüzden <laughs> sevgili kameramanımızı da daha çok üzmeyelim.
Şey, o yüzden yavaştan.
<laughs> O zaman.
Vallahi çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Çok teşekkürler.
Ee, öncelikle, öncelikle,
İzleyen kaldıysa bu saate kadar sabrettiyseniz
Aynen.
öncelikle,
eyvallah.
<laughs>
önce, öncelikle izleyenlere, ardından Hayal'e, ardından e, giden arkadaşımız Ezgi'ye ve çok e, sevimli, saygıdeğer abim.
Yapma.
Güzel enerjili abimiz.
Ee, otuz yaşın, otuz, otuz yaşında değil, yirmi dört yaşında <clears throat> abime Gökhan Bey'e çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ben çok teşekkür ediyorum.
E, umarım keyif almışsındır.
Davet ettiniz, muhabbet ettik. Çok keyifli muhabbet ediyoruz çünkü sonuçta ya.
Aynen. Aynen.
E, bir amatörlüğümüz olduysa e,
<laughs> Samimiyet.
İşte ben onu seviyorum zaten ya Mustafa ya.
deneme çekimlerimizi, böyle biraz ısındırma çekimlerimizi şey yaparsın.
Öyle olacak. Çok iyiydi, her şey çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Ezgi sana da
<laughs>
Sana da
çok teşekkür ediyorum.
Ezgi sağ
çok teşekkürler
Ezgi.
ol, görüşürüz Ezgi.
Ezgi'cim. Orada şey yapalım. Scorp.
Aynen Ezgi.
Bye bye.